Bakın arkadaşlar. Dur. Bakalım hele. Heh, gel. Heh. Bakın. Dur, motif alıp geliyorum. Ben başka alacağım. Arkadaşlarım geldik.
Yoruldum hayat, gelme üstüme.
Yanıyor.
Diz çöktüm dünyanın merhamet yüzüne.
Bakın. Burayı yaktık. Şimdi şurada yağmur. Hı. Şimdi şurada. Dur lan ya. Hı. Uçmasın. Uçuyor oğlum ya. Tamam, böyle daha iyi. Yakıyoruz. İsrail bayrağını. Yan lan yan. İniyor arkadaşlar. E gene niye dondu la?
Ya o da orada ya.
Heh. Anne balkonda yakıyor. Hah, yandı. Şöyle bir. Hah. Hah, yanıyor.
Ya oğlum.
Yanıyor anne.
Tamam, at kalma, at kalma. Ne? Ya gelsene.
Bakın.
Git bak, o- git al o, eline de çıkarsın o ayakkabısını bile.
Tamam. Arkadaşlar geldik. Şimdi gene yakak. Kurumuş. Bakın.
Bak. Ne yumurtayı mı verdi bok yiyen karısı?
Dur.